Göztepe Tren İstasyonu 1915'te faaliyete geçirildi. Daha önceden burada Erenköy Tren İstasyonu olarak kullanılan 1872'de inşa edilmiş olan arkadaki bina artık istasyon olarak kullanılmamaya başlandığında 1915 yılında burası bir istasyona dönüştürüldü. Köprü şeklinde olan bu ilginç binanın altından trenler geçiyordu ve insanlar yolculuk yapmadan önce buradan merdivenlerden aşağı inerek peronlarda trenlerini bekliyorlardı. Ve bu yaklaşık 100 sene sürdü bu şekilde. Sonradan Marmaray'ın açılmasıyla birlikte 2013 yılında istasyon biraz daha geriye taşındı ve burası peronlar iptal edilerek bir salona dönüştürüldü. Milli Eğitim Bakanlığı ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı işbirliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ve Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ortaklaşa bir proje hazırladı ve Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü ile beraber burada bir kültür sanat merkezi faaliyete geçirildi. İnsanlar geldiler, buradan trenlere bindiler, bu salonları kullandılar ve burada bir sürü hatıralara sahip oldular. Ve şimdi tekrar insanlar o hatıralarını canlandırmak için bu binaya gelip burayı tekrardan görmek istiyorlar. Demiryolu tarihine ait bu objeler farklı yerlerden toplanmış ve daha sonra Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü Restorasyon ve Konservasyon bölümünde restore edilerek buraya yerleştirilmiştir. Bunlar şu anda kalıcı olarak bulunmuyor. Yeni objeler gelecek. Bunlar çeşitlendirilecek ve farklı alanlarda o dönemki demiryolu çalışanlarına yönelik ya da halkın hatırladığı semboller, objeler burada yine varlığını sürdürecek. Burada Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nden hocalarımızın bulunduğu iki tane atölye var. Bu atölyelerden birincisi seramik, çini ve kuyumculuk atölyesi. Diğer atölyemiz ise giyim, el sanatları ve nakış atölyesi. Bu atölyelerde insanlar bu sanatın nasıl icra edildiğini izleyebilirler ya da workshoplara katılarak öğrenebilirler. Yıllarca burayı istasyon olarak kullanmış olan Göztepe halkı şimdi buranın bir kültür sanat merkezine dönüşmüş olmasından çok memnun. Gelip burada bilet aldıkları gişeyi ziyaret ediyorlar ya da kullandıkları merdivenlerin nerede olduğunu soruyorlar. O yüzden buranın kültür sanat merkezi olarak tekrar faaliyete geçmiş olması Göztepe halkı tarafından çok olumlu karşılandı.